Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Beşiktaş'la alakalı gelişmelerden bahsedeceğiz. Transfer haberlerinden bahsedeceğiz. Beşiktaş'ın isimleri kimlerle geçiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu futbolcular Beşiktaş'a faydalı olur mu, olmaz mı? Bazı futbolcuların gideceği yönünde haberler var. Bunları da ekrana getireceğiz. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle transfer haberlerine geçmeden önce Beşiktaş'ın eski disiplin kurulu başkanı Ahmet Akpınar vardı. Bildiğiniz üzere Ahmet abimiz divan kurulu başkanlığına aday olduğunu açıkladı. Şimdi ilk öncelikle daha önce Beşiktaş Divan Kurulu Başkanlığına adaylığını açıklayan Ahmet Akpınar, Karaköy'de bir otelde düzenlenen basın toplantısında plan ve projelerini anlattı. Aynı zamanda siyah beyazlı kulübün disiplin kurulu eski başkanı da olan Ahmet Akpınar, Eylül-Ekim aylarında gerçekleştirilecek başkanlık seçiminde göreve geldikleri takdirde Beşiktaş'ta duruşunu tekrar Beşiktaş'a kazandırmak istediklerini belirtti. Ahmet Akpınar, büyüklerden öğrendiğimizi Beşiktaş'a saygıyı, sevgiyi ve divan kurulu seçimini kazandığımızda tekrar Beşiktaş'a sağlamak istiyoruz. Beşiktaş tarihinde iyi bir şeyler yapmak için bu göreve talip olduk ifadelerine yer verdi. Ahmet Akpınar'ı bilmeyenler için şöyle küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ahmet Akpınar bildiğiniz üzere son yapılan seçimde Galatasaraylılara maklubeciler diye söylemde bulunmuştu. Daha sonra Galatasaray tarafından, Galatasaray taraftarları tarafından, yönetimi tarafından dava edilmişti. O dava süreci de hala devam ediyor. Yani Ahmet Akpınar dediğimizde ilk akla gelen son zamanlardaki o popüler olan konuşmasıydı. Tabi malum camiada bununla alakalı harekete geçmişti. Ben Ahmet Akpınar'ı o söyleminden dolayı çok seven taraftar kitlesinden bir tanesiyim. İnşallah Ahmet Akpınar Beşiktaş'a Divan Kurulu Başkanı olur. Beşiktaş'a katkı sağlar, fayda verir. Tevfik Yamantürk'ten daha fazla katkı ve fayda vereceğini düşünenlerdenim. Ama Ahmet Akpınar'ın yapmış olduğu açıklamada küçük bir yer var. Tabii ki onun bakış açısına ben saygı duyuyorum ama burası bence eleştiriciye açık bir konu. Çünkü söylemiş olduğu şey şu. Diyor ki Tevfik Yamantürk özel toplantıda aday olmayacağını açıkladıktan sonra aday olmaya karar vermiştim. O zaman şöyle bir sözüm vardı. Tevfik Yamantürk aday olursa aday olmayacaktım. Çünkü devamlılık esastır diye ifadelerine yer verdi. Ben bir senedir çalışıyorum. Ekip arkadaşlarımıza yaklaşık on aydır birlikte çalışıyorum. Projeler üretiyoruz. İnsanlarla, kurumlarla görüşüyoruz. Onlardan taahhütler alıyoruz. Ama yetki almak, bunları kullanmak mümkün değil ifadelerine yer verdi. Şimdi Ahmet abimizin işte benim eleştireceğim noktalardan bir tanesi budur. Devamlılık esastır. Kesinlikle görüşüne saygı duyuyoruz. Ama Tevfik Yamantürk bu zamana kadar Beşiktaş'a ne verdi diye soracak olursak burası da tartışma konusu. Yani sürekli Beşiktaş'ta Divan Kurulu Başkanlığı'nı yapmış, elini taşın altına koymamış. Hasan Arat söğüşlerken sen oradaydın, Tevfik Yamantürk elini taşın altına koymadın gibi durum söz konusu. E, Hasan Arat'a her ne kadar yumruk da atmış olsan öncesinde neredeydin diye adama sorarlar. O yüzden ben Ahmet Ak- Akpınar'ın sadece bu söylemine katılmıyorum. Devamlılık esastır. İşte Tevfik Yamantürk aday olursa aday olmayacaktım ifadelerine Şahsen katılmıyorum. Evet, kendi aralarında bir saygı vardır, bir sevgi vardır, bir duruş vardır. Bunu da anlarım ama bu benim bakış açıma aykırı. Evet, gelelim bir diğer habere, transfer konusuna. Transfer konusu da bildiğiniz üzere Beşiktaş hala transfer konusunda pasif kalmış durumda. Bununla alakalı neden hala diyorum? Transfer sezonu açılmamış olmasına rağmen ben eleştiriyorum. Neden? Çünkü bizim camia olarak transfere en çok ihtiyaç olan camia biziz. Yani Fener'i, Galatasaray'ı ayrı bir kefeye koyalım. Onların elindeki futbolcuların kalitesini falan çok fazla söylemek istemiyorum kaliteli olarak ama Beşiktaş'tan bir tık daha fazla kaliteli olduğunu söyleyeceksek eğer bunda haklılık payları var. Evet, onlar bir tık daha fazla kalitelidir diyebiliriz. Ama Beşiktaş'ın transfere çok acil ihtiyacı var. Yani adamlar Sané'yi getirirken Beşiktaş hala bir hareketlilik yok. O yüzden de Beşiktaş'ın transfere en çok ihtiyacı olan kulüp olarak düşünüyorum. Bir haber var. Bu haberde gelecek sezon transfer çalışmalarına erkenden başlayan Beşiktaş yirmi yaşındaki İngiliz orta saha oyuncusu Max Oyedele için kulübü Legia Varşova'ya eski oyuncusu Ernest Muçi takasla teklifi hazırlanıyor yerinde iddialar var. Ben Ernest Muçi'nin Max Oyedele'den daha fazla yetenekli olduğunu düşünenlerdenim. Max Oyedele evet yaşı itibariyle Ernest Muçi'den daha genç olabilir ama Max Oyedele Ernest Muçi kadar yetenekli mi, orada tartışma konusu. Şahsen bu konuyla alakalı ben sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Bir Muçi Oyedele takasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazarsınız, sevinirim. Gelelim bir diğer haber arkadaşlar. Bir diğer haberde Edward Graft haberi. Edward Graft Beşiktaş'a iki tane futbolcu önermiş. Beşiktaş'a önerdiği iki tane futbolcunun bir tanesi Anthony Gallo, diğeri ise Christopher Bonsu Baah. Yani bu iki futbolcunun Beşiktaş'a önerildiği yönünde haberler var. Bir tanesi Lecce'de oynayan yirmi beş yaşındaki İtalyan sol bek, diğeri ise sol kanat oyuncusu Christopher Bonsu Baah, Genk'in yirmi yaşındaki kanat oyuncusu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Burada benim dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi şu. Lecce'de forma giyen yirmi beş yaşındaki sol bekin ben bir Masuaku etmeyeceği kanaatindeyim. O yüzden de Beşiktaş bu futbolcunun piyasa değeri dört nokta üç milyon euro olarak gösteriliyor ama ben bu futbolcuya bu paranın verilmesinden ziyade o Masuaku etkisi yaratır mı? Önemli olan ona bakmak. Yani eğer sen bu futbolcuya bu parayı verip hiçbir şekilde verim elde edemezsen, Beşiktaş'ın ihtiyaçlarını karşılayamazsa verdiğin paranın da hiçbir anlamı mana, manası kalmıyor. Ben Bonsu Bah'la alakalı bir yorum yapmak istiyorum. Bu arada bu arkadaşların videolarını daha sonra ekrana getireceğim. Nasıl bir futbolcu olduklarıyla alakalı düşüncelerinizi de ben merak ediyorum. Onların da skills videolarını, tarzlarını görmeniz açısından da bu arkadaşların da videolarını ekrana getireceğim. Bonsu Bah'ın da ben yetenekli olduğunu ve genç olduğunu düşünüyorum ama yirmi yaşında beş nokta iki milyon euroya Genk transfer etmişti bu futbolcuyu. kırk üç maça çıkıp üç gol attı, beş asistlik performans sergiledi. Dediğim gibi videosunu ekrana getireceğim. Şimdi gelelim bir diğer haber arkadaşlar. Bir diğer haberde Kartal'ın teknik direktörü Ole Gunnar Solskjaer'in ekibine yeni bir isim katılıyor. Aslında yeni bir isim demek daha doğru olmaz. Bu isim zaten Beşiktaş'ta daha önce de görev yapmıştı. Johnny Nortest. Yani bu isim kim? Valerien Ismael döneminde atletik performans antrenörü olarak Beşiktaş'ta görev yapmış isimdi. Şimdi arkadaşlar bizim bu son zamanlarda Beşiktaş'ın takımının hareket olmaması, Beşiktaş takımının geriye yaslanması, Beşiktaş takımının bezmişçesine, baymışçasına bir performans sergilemesi tüm Beşiktaş taraftarlarını çıldırdı. Yani son iki sene, iki buçuk seneki Beşiktaş'a baktığımız zaman Beşiktaş'ta şunu görüyoruz. Mücadele eden bir takım yok. Valerien İsmail'in teknik direktörlüğünü hiçbir Beşiktaşlı zaten beğenmedi. Eleştirilerinde odak noktasında olmuştu. Lakin Valerien Ismael döneminde şöyle bir şey vardı. Arkadaşlar takım mücadele ediyordu. Takım koşuyordu. Evet, sakatlıklar oluyor muydu? Şu oluyor muydu? Bu oluyor muydu? Oluyordu. Ama günün sonuna baktığımızda şunu biz söyleyebiliyorduk. Ya kardeşim, bu takım mücadele ediyor. Valerien Ismael'in Beşiktaş'ta başarısız olmasının en büyük nedeni taktik bilgisinin çok fazla olmadığını düşünenlerdenim şahsen ve biraz da işte buradaki söylentilere ayak uydurduğu için kendi taktiğinden fedakarlık gösterip Türkiye'de üçlü tutmaz deyip tekrar dörtlüye dönüp yani biraz böyle medyaya oynadığı için aslında burada kaybetmişti. Ama atletiklik olarak o zaman Beşiktaş'a atletiklik kazandırmıştı. Çıkan haberlere göre de Beşiktaş'ta anlaştığı yönünde haberler var. iki üç hafta içerisinde göreve başlanacağı söyleniyor. Gelelim Antonino Gallo'ya. Antonino Gallo Lecce'de forma giyen bir futbolcu. Piyasa değeri şu an itibariyle dört buçuk milyon euro değerlerinde. Bizim bildiğimiz üzere ilk futbolcuya baktığımız yer neresiydi? Tabii ki sakatlık geçmişiydi. Şimdi futbolcunun yaşını da bu arada söylemeyi unuttuk. yirmi beş yaşında bir futbolcu. bir seksen üç boyunda sol bek bir futbolcu. Şimdi bu futbolcu en son iki bin dört, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş maçında totalde altı maç kaçırmış. Yani çok fazla sakatlanan bir futbolcu değil. O yüzden kendi takımında da bayağı bir istikrarlı bir şekilde oynadığını söyleyebiliriz. Şimdi Antonino Gallo'ya baktığımız zaman bu sene otuz bir maça çıkmış, iki tane de asist, asist yapmış. Bir tane kırmızı kart görmüş, üç tane de sarı kart görmüş. İstikrarlı bir futbolcu olduğunu söyleyebiliriz ama benim düşüncem Beşiktaş'ın oyuncusu olduğu yönünde değil. Graf tarafından her ne kadar önerilmiş olsa da ben pek beğenen taraftarlardan birisi değilim. Zaten videosunda biraz sonra ekrana getireceğim. Bansu Bah, Bansu Bah'a gelelim arkadaşlar. Bansu Bah'ın yaşı yirmi. yirmi yaşında oynuyor. yedi buçuk milyon euro civarında bir piyasa değeri var. yirmi sekiz maça çıkmış, üç gol atmış, dört asist yapmış. Bir tane de sarı kartı olan bir futbolcu. Hemen bu futbolcumuzun da sakatlık geçmişine bakalım. Nasıl bir sakatlık geçmişi var? Hep birlikte görelim ama hiçbir şekilde sakatlık geçmiş bilgisi yok. Çünkü bu sene sakatlanmadı bile. Daha Genk'te bu sene forma şansı bulmaya başladı. Çünkü daha yeni gelmişti Genk'e. Biraz sonra bunu da ekrana getireceğiz. Evet arkadaşlar, bir diğer oyuncumuz Patrik Schick. Patrik Schick böyle benim hasta olduğum futbolculardan bir tanesi. Çek asıllı, bir doksan bir boyunda santrafor futbolcu, sol ayak. Benim böyle tam görmek istediğim tarzda bir futbolcu arkadaşlar. yirmi yedi milyon euro piyasa değeri var şu an itibariyle. Peki Beşiktaş'a geldiğinde Beşiktaş'ta iş yapar mı? Tam iş yapacak futbolcu, net bir isim diyeceğimiz bir futbolcu. Ama şöyle bir durum söz konusu. Bu futbolcu iki bin yirmi üç sezonunda toplamda yetmiş dört tane maç kaçırmış. Ondan önce tekrar iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Adukor şikayetinden yine yirmi dört tane, Adukor şikayetinden iki tane, dokuz tane kasık ameliyatı geçirmiş. yirmi üç tane lif yırtılmasından maç kaybetmiş ve son iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda da on sekiz maç kaçırmış ve alt baldır sakatlığı burada kaçırdığı on sekiz maç ve şurada da tekrar iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda bir maç kaçırmış. Yani aslında şöyle şuraya baktığımız zaman sakatlık geçmişi olan bir futbolcu. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim, iki sayfa sakatlık geçmişi olan bir futbolcu. Gördüğünüz gibi biraz sakatlanan bir futbolcu. Beşiktaş'ta sakatlanmasa iş yapar mı? Tabii ki yapar. Ama en son ağır sakatlık geçirmiş olduğu dönem iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu olarak adlandırabiliriz. Patrik Schick'in görüntülerini de biraz sonra tekrar ekrana getireceğim. Bir diğer oyuncumuz Romelu Lukaku. Arkadaşlar Romelu Lukaku Patrick Schick'e göre otuz iki yaşında, aralarında üç yaş fark var. Romelu Lukaku mu Patrick Schick mi diyecek olursanız Romelu Lukaku'yu da ben beğenen taraftarlardanım ama Patrick Schick'in ayağı Lukaku'ya göre daha net. Lukaku daha fizik kalitesi yüksek olan bir futbolcu. O yüzden de ben Romelu Lukaku'yu ekrana getirirken, bu arada Lukaku'nun da ayağının sol ayak olduğunu söyleyeyim. Ee, son performans verilerini ekrana getireyim. otuz altı maça çıkmış, on dört gol atmış, on da asist yapmış. Yani hem atan hem attıran Schick'le kıyasladığın zaman Schick daha çok atan, attıranı bir tık daha düşük ama Lukaku'nun da atan kısmı bir tık düşük, attıran kısmı da onunla aslında orayı kapatmış. Sarı kart olarak dört tane sarı kart görmüş, hiç kırmızı kartı yok. Sol ayak bir futbolcu dediğimiz gibi piyasa değerleri şurada da göstereyim size arkadaşlar. yüz milyon eurolara kadar çıkmış Chelsea'de, daha sonrasında düşmüş. Şu an itibariyle zaten yirmi iki milyon eurolara kadar gerilemiş. otuz iki yaşında bir futbolcu. Biz yaşı otuzun üstüne geçen futbolcuları aslında Beşiktaş'ta görmek istemiyoruz diyoruz ama şöyle bir durum söz konusu Lukaku ile alakalı. Lukaku çok net bir isim. Yani bizde bir Immobile etkisi yaratır mı? Eğer sakatlanmazsa, performanstan düşmezse Immobile etkisi yaratmaz. Çünkü sürekli istikrarlı bir şekilde forma giyen bir futbolcu. Yani burada da Patrick Schick'le kıyasladığımız zaman kaçırdığı maç sayısına baktığın zaman dört maç bir kaçırmış, bir maç bir kaçırmış, daha sonra iki maç önceden kaçırmış ama bunlar çok iki bin yirmi iki yirmi üçte olan sakatlar. Yani Lukaku, Patrick Schick'i ben her ne kadar daha çok beğensem de Patrick Schick'ten daha fazla istikrar sağlayan bir futbolcu diyebiliriz. Bir diğer haberde Svensson'la alakalı. Svensson bildiğiniz üzere Beşiktaş'tan ayrıldığı yönünde A Spor bu haberi duyurdu. Beşiktaş yönetimi Norveçli oyuncudan kendisinin takım bulmasını istedi. Svensson Beşiktaş'a çok katkı sağlamıştır. Çok fayda vermiştir. Benim nezdimde disiplinli bir futbolcudur. Tempolu bir futbolcudur. Takım oyuncusudur. Ama Beşiktaş'ın oyuncusu mudur? Orası tartışma konusu. Ancak sadece şöyle bir şey olabilir. Beşiktaş'a A plus bir futbolcu alırsın sağ beke. Svensson'u da onun yedeği olarak koyarsın. Yedekten oyuna girer, sana katkı sağlar. Öyle bir futbolcu. Ama sen vizyonunu çok yukarılara koyduysan, vizyonun UEFA Avrupa Ligi'ni kaldırmaksa, vizyonun bu sene Beşiktaş'ta şampiyonluk, seneye Şampiyonlar Ligi'ni hedeflemekse o zaman Svensson Beşiktaş'ın işine gelmez. Beşiktaş bu sene kadrosunu kurarken dikkat edeceği en önemli şeylerden bir tanesi de Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek seviyede bir kadro kurması. Pahalıdan kastetmiyorum. Nitelik açısından söylüyorum. Yani gittin on tane topçu aldın, yirmi tane topçu aldın ama sana verdiği hiçbir şey. Ama nitelik olarak mesela katkı sağlayacak, mücadele edecek futbolcuları getirir bulursun. O takım sana öyle ya da böyle bir şekilde mücadele eder. Bizim mücadele eden topçular bulmamız lazım. İsme gitmek değil. Immobile gittik gördük.
Paulista oynadığı zamanlarda da gördük ama son zamanlarda performansı bayağı bir düştü. Düştükten sonra da Paulista olmasına rağmen ne oldu? Verim elde edemedik. Sürekli sakatlandı. O yüzden bizim hem gençlere hem de kaliteli futbolculara gitmemiz lazım. Gelelim bir diğer habere. Bir diğer haberde Serdar Sarıdağ'ın söylemiş olduğu şeylerden bir tanesi. Ben Beşiktaş'ın transferde geç kaldığını düşünmüyorum ifadelerine yer verdi. Şimdi arkadaşlar Galatasaray malum camia Sané'yi getirirken daha transfer dönemi başlamadan Beşiktaş'ın, hatırlatayım şöyle ekrana da getireyim. Beşiktaş ilk top başını yirmi sekiz Haziran Cumartesi günü on yedide Nevzat Demir tesislerinde toplanarak yapacak. Yani Beşiktaş yirmi sekiz Haziran'da toplanıyor. E ilk kampı ne zaman? İlk kampı da zaten dört ile on sekiz Temmuz tarihleri arasında. Yani yirmi sekiz Haziran dediğin zaman üzerine de zaten iki gün kalıyor o ayın bitmesine, otuz Haziran. E sen dört gün sonra da kampa gireceksin. E dört gün oradan, iki günde oradan altı gün var diyebilirsin yani yirmi sekiz Haziran'dan sonra. Daha transfere, yani bizim yapacağımız şey şu olması lazım. İlk kampa futbolcuları yetiştirmemiz lazım. En az dört beş tane futbolcu gelmesi lazım. Ama biz Serdar Sarıdağ gibi düşünürsek, dersek ki ya Beşiktaş transfere geç kalmadı. Abi bu zihniyetten çıkmamız lazım. Bizim bu zihniyet olmamamız lazım. Biz bu futbolcuları getirmemiz lazım abi. İşte durum nasıl oluyor biliyor musunuz? Siz yönetime yakın oldukça, yönetim organlarında bulundukça, onlarla transfer haberi gelecek mi gelmeyecek mi diye telefonun ucunda beklediğiniz zaman onlarla alakalı çok fazla olumsuz da yorum yapamıyorsunuz. Serdar Sarıdağ da muhtemelen yönetimle arasını kötü tutmamak için ben yönetimin transferde geç kaldığını düşünmüyorum ifadelerine o paragraf arasında yer verdiler. O yüzden hani biz bu kafada olmamamız lazım. Bizim düşünmemiz gereken en önemli şey, biz ilk kampa futbolcuları yetiştirmemiz lazım. Sezon başı kampı nasıl başlarsa sezonda öyle devam eder. Şimdi arkadaşlar ben futbolcuların görüntüleriyle alakalı size kısa kısa o futbolcular kimler, onlarla alakalı görüntüleri ekrana getireceğim. Sonra da siz düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız. İlk görüntümüz arkadaşlar Antonino Gallo, bildiğiniz üzere Lecce'de forma giyen, Beşiktaş'ın ilgilendiği yirmi beş yaşındaki sol bek olarak ismi geçen bir futbolcu. Piyasa değeri dört nokta sekiz milyon euro civarında ama bir Masuaku eder mi? Orası tartışma konusu. Biz her ne kadar Masuaku'nun geri dönüşlerini beğenmesek de ben bu futbolcunun bir tık böyle dağınık olduğunu düşünüyorum. Hani böyle tam Beşiktaş'ın futbolcusu ayarında olmadığını düşünüyorum. Bir diğer futbolcuya gelelim arkadaşlar. Bir diğer futbolcu da Bonsu Baah. Genk'te oynayan bir futbolcu. Bonsu Baah beni daha çok heyecanlandıran futbolculardan bir tanesi. Sol ayak, hem sağ kanatta oynuyor hem sol kanatta oynuyor. Ayağının bir tık daha iyi olduğunu düşünenlerdenim.
Ama bir Keny Arroyo etkisi yaratır mı? Keny Arroyo mu daha yetenekli yoksa Bonsu Baah mı? Keny Arroyo'nun ben daha yetenekli olduğunu düşünüyorum şahsen yetenek olarak, ama fayda olarak hangisi daha faydalı olur? Hangisi daha dinamiktir? Hangisi daha çabuk adam geçer? Orasını birlikte göreceğiz. Bir diğer futbolcuya geçelim arkadaşlar. Bir diğer futbolcu da Patrik Schick. Patrik Schick ben daha fazla beğenmemin nedenlerinden bir tanesinin ayağının çok temiz olmasını söylememden kaynaklı. Yani tekniğinin ben çok iyi olduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, ben Lukaku'ya göre daha teknik olduğunu düşünüyorum. Lukaku yüz milyon euroları görmüş. Evet ama şöyle bir şey. Ayağının sağlamlığı, raket gibi olması, bunlar Lukaku'dan daha iyi. Lukaku yıkılmayan bir forvet. Patrik Schick ona göre bir tık daha teknik. O yüzden Patrik Schick'in ben Beşiktaş'ta daha faydalı olacağını düşünüyorum ama şöyle bir şey var Patrik Schick'le alakalı. Biraz önce de ekrana getirdim arkadaşlar. Patrik Schick sakatlanan bir futbolcu. Sakatlanan bir futbolcu olduğu için de Beşiktaş'ta ne kadar iş görür, ne kadar fayda verir orası tartışma konusu ama en büyük sakatlığını iki bin yirmi iki yirmi üç bir de yirmi üç yirmi dört sezonunda getirmiş, geçirmiş. iki bin yirmi beş sezonunda fazla sakatlanmamış diyeceğiz ama iki bin yirmi beş sezonunda zaten kaç maç oynandı ki orası ayrı bir konu. Lukaku'yu ekrana getirelim arkadaşlar. Patrik Schick böyleydi. Zamanında yüz milyon euroları gören bir futbolcu Lukaku da sağlam bir santrafor, kolay kolay yıkılmayan. Ya şöyle, Patrik Schick de Beşiktaş'ta iş yapar, Lukaku da iş yapar. İkisi de net isim. Ama şöyle bir şey var. Beşiktaş'ta mesela yüz milyon euroları gören futbolcular daha önce Beşiktaş'a gelmedi mi? Geldi. Bunlardan bir tanesi Dele Alli'ydi. O yüzden hani nitelik olarak bizim için çok önemli olması lazım. Yani Beşiktaş'a ne fayda sağlayacak? Biz buna bakmamız lazım. Bakalım arkadaşlar, Serdal Adalı yönetimi nasıl bir strateji izleyecek? Serdal Adalı ve ekibi nasıl bir plan yapacak? Hangi futbolcuları getirecek? Hep birlikte bekliyoruz. Benim düşüncelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.